Kardeşlerim, özellikle sırf daha iyi arabaya binmek, daha yeni telefon alabilmek, sırf daha çok konsere gidebilmek gibi sufli heveslerle ellerin, yani başka ülkelerin, başka toplumların kapısına varanlara acıyarak bakıyoruz.
Evet Sayın Erdoğan, sırf daha güzel arabalara binmek için, daha iyi telefon kullanabilmek için, daha fazla konsere gidebilmek için yurt dışına gidenleri eleştirmişsiniz. Bu benim açımdan kabul edilemez. on beş yıldır İngiltere'de yaşıyorum. Bunun tam on iki yılı inanılmaz bir eziyetle geçti ve sürgünde yaşadım. FETÖ'nün kurmuş olduğu kumpas ve sizin iktidarınızın yol vermesi sebebiyle, yargının siyasallaşması sebebiyle bu zulmü ve bu eziyeti yaşadım. Bu ülkede sokaklarda yattım, banklarda uyudum, sokak temizledim, tren gişelerinde bilet sattım ve yeniden ayağa kalkarak sınavlara girdim ve dünyanın en iyi üniversitelerinden bir tanesinde şu anda genel cerrahi uzmanı olarak çalışıyorum. Aynı zamanda Londra'nın ilk Türk hastanesini açtım. Alın teriyle, emekle ve çalışarak. Asla ve asla zerre kadar ne bir iltimas, ne bir koruma, ne bir yolsuzluk yapmadan. Ve bugün bu ülkede istediğim arabaya binebiliyorum, istediğim telefonu alabiliyorum, istediğim evde yaşayabiliyorum, istediğim restorana gidebiliyorum, istediğim müzikale gidebiliyorum ve istediğim camiye de gidebiliyorum. Ve bunları özgürce yapıyorum. İnsanların Türkiye'yi terk etmesini eleştirmişsiniz. İnsanlar niye terk ediyor biliyor musunuz? Daha çok para kazanmak için değil. Daha lüks arabalara binmek için değil. Daha güzel telefon kullanabilmek, daha iyi evde oturabilmek ya da müzikallere gidebilmek için değil. İnsanlar Türkiye'yi korktukları için terk ediyorlar. Gelecek kaygısı yaşadıkları için terk ediyorlar. Çocuklarının istikballerinden endişe ettikleri için terk ediyorlar. Ve bu insanların hiçbirisini eleştirmeye hakkınız yok. Ve bu insanlar yeniden bu ülkede hayat kurarak geri baktıklarında Türkiye'yi umutla, özlemle anarak burada yeniden bir düzen kuruyorlar. Ve bunun için hiç kimsenin onları eleştirmeye hakkı yok. On binlerce insan Türkiye'yi terk etti. Sadece İngiltere geçtiğimiz iki yıl içerisinde yüz binden fazla Türk'ü e, vize vererek oturum sağladı.
Binlerce doktor terk etti. Binlerce e, diğer mesleklerden insanlar, eğitimli, donanımlı insanlar bu ülkeyi terk etti. Ve hiç endişeniz olmasın, siz gittiğiniz zaman bu ülke A K P iktidarından kurtulduğunda bu insanların hepsi heyecanla, coşkuyla, umutla ve güzel duygularla ülkelerine geri dönecekler. Hiç kimsenin bu insanları eleştirmeye hakkı yok. Sizin de yok Sayın Erdoğan. Eğer bu ülkenin insanları Türkiye'yi terk ediyorlarsa bunun bizatihi sorumlusu A K P iktidarıdır ve onun başında olan sizlersiniz. Bu ülkede neler çektiklerimizi, ne acı yaşadığımızı hiç kimsenin bilmesi ve anlaması mümkün değil. Ben yıllar boyu Türkiye sınırlarına kadar geldim. Midilli Adası'ndan Türkiye'nin ışıklarını seyrettim. Acımı yüreğime gömdüm ve Türkiye özlemimi öyle gidermeye çalıştım. Ve bu acının, bu zulmün tek sorumlusu ve tek sorumlusu A K P iktidarıdır. Hiç kimsenin, hiç kimsenin yurt dışında istikbal aramış insanları kınamaya, eleştirmeye hakkı yok. Ha bir şey daha söyleyeyim. Asıl eleştirilmesi gereken, asıl kınanması gereken kim biliyor musunuz? Bu muazzam zenginlikte, güzel ülkede, dünyanın en verimli coğrafyasında, Türkiye'de, varlık içinde bu toplumu yoklukta yaşatmaya mahkum eden yöneticilerdir. Saraylarda yaşayanlardır. Uçak filoları olanlardır. Lüks araba filoları olanlardır. Ve gidip Avrupa kapılarında İngiliz tefecilerinin önünde para dilenenlerdir. Asıl utanılması gereken, ibret alınması gereken bu tablodur. Merak etmeyin. Az kaldı. Sizler sandık milletin önüne geldiğinde gerçekle yüzleşeceksiniz. Ve o sandıktan demokrasi çıkacak, insan hakları çıkacak, hukuk çıkacak, özgürlük çıkacak ve unutmayın umut çıkacak. Ve artık bir devir kapanıp Türkiye aydınlık yarınlara yelken açacak. Hep birlikte göreceğiz.